Merhaba değerli izleyiciler, Demedi Deme Türkçe kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce aşağıda like butonunu basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ünlü kurgusal karakter Carrie White lise mezuniyet balo salonunu alevler içinde terk ettiğinde ve yaşadığı kasabayı dehşete düşürdüğünde telekinezi, yani zihnin gücü ile objeleri hareket ettirme yeteneğini kullanıyordu. Her ne kadar Carrie sadece bir romana dayalı kurgusal bir film olsa da telekineziye olan inanç hiç de kurgusal değil. Yüzyıllardır bazı insanlar sadece zihinlerini kullanarak nesnelerin hareketlerini kontrol edebilme gücüne sahip olduklarını ileri sürdüler. Havada yükselme, irade gücüyle kapıyı açma ve kaşık bükmenin her biri ilginç örneklerdir. Matrix'te Neo havada kurşunları durdurduğunda olan budur. Ancak telekinezi gerçek mi yoksa Carrie ve Neo'nun olduğu kadar kurgu mu? Araştırmak için telekinezi iddialarını bilimsel yöntemler kullanarak bilim merceği altında değerlendirmemiz gerekir. Telekinezi araştırmacıların psişik olayları incelediği parapsikoloji adı verilen bir disiplinin parçasıdır. Parapsikologlar yaptıklarını bilimsel olarak tanımlarlar. Ancak diğer bilim insanları bu fikre katılmamaktadır. Hadi birkaç temel gözlemi ele alalım. Gözlem 1. Her ne kadar telekinezi hakkında bir sürü anekdot olsa da var olduğuna dair hiçbir bilimsel kayıt mevcut değildir. Bilimsel metotlara uygun hiç çalışma yapılmadı ve laboratuvar ortamında tekrarlanan hiçbir çalışma gerçek olduğunu kanıtlayamamaktadır. 1930'larda parapsikolojinin sözde babası Joseph Banks Rhine, insanların bir zarı istedikleri şekilde atabilmek amacıyla telekineziyi kullanıp kullanamayacaklarını laboratuvarda test etti. Ancak bundan sonra bilim insanları onun bulgularını tekrarlayamadılar ve tekrar bir fikri kanıtlamak çok önemli olduğundan bu bir problemdi. Bilim insanlarının dışında telekinetik olduğunu savunan sayısız insan var. Ancak hepsinin ya sahtekar olduğu ortaya çıktı ya da tamamıyla kontrol edemedikleri durumlarda başarısızlar. Bu da istedikleri sonuç için ortamı düzenlediklerini düşündürmektedir. Bugün psişik yeteneklerin telekinezi gibi gerçek olduğunu kanıtlayabilecek herkes için pek çok organizasyon tarafından sunulan büyük bir meblağda para ödülleri bile mevcut. Ancak bu servet henüz kimse tarafından sahiplenemedi. Gözlem 2. Telekineziyi incelediğimizde tam olarak neyin ölçüldüğüne dair tam bir fikir birliği sağlanamadı. Belki de güçlü beyin dalgaları söz konusudur. Araştırma için bir standart oluşturmak güç. Çünkü hiç kimse aynı fikirde değil ki bu fikirlerin gerçekliliğini test için tüm bilim dallarında gerekli bir şeydir. Gözlem 3. Bilimin odağı bilinmeyenin keşfidir ve bilimsel araştırma tarihinde kesinlikle yeni keşiflerin kabul gören bilime tezat oluşturdukları ve hatta koca bir bilim dalını yerle bir ettikleri görülmüştür. Bu tür keşifler daha bir özenle kanıtlanmalıdır ki eleştirilere karşı durabilsinler. Telekinezi içinse düşünce kabul gören bilime karşı çıkmaktadır. Ancak kabulünü sağlayacak güçlü kanıtlardan yoksundur. Evrenimiz fizik kuralları tarafından kontrol edilir ve açıklanır. Bu kurallardan biri bize beynimizin ve kafatasımızın ötesinde herhangi bir şeyi etkileyebilecek kadar güçlü ve uzağa ulaşılabilir olmadığından nesneleri kontrol edemediğini söylemektedir.
Fizik aynı zamanda bize nesneleri uzaktan etkileyebilecek yegane gücün manyetik ve yerçekimsel gücün olduğunu söylemektedir. Muhtemelen bilimin açıklayabileceği telekineziye en yakın şey bir robot kolun kontrol amacıyla düşüncelerin kullanılmasıdır. Hareket edemeyen felçli hastaların beyinlerinde hareketi kontrol eden bölgeye araştırmacı minicik teller yerleştirilebilir ve sonra da hastayı zihnin bir uzantısı gibi davranan robot kolunu hareket ettirmeye ve odaklaşmaya eğitebilir. Ve bu işe yarar. Olağanüstü ancak telekinezi değil. Hastaların düşünceleri sadece muğlak, tespit edilemez şeyler değil. Bunlar teller aracılığıyla robota iletilen ölçülebilir beyin dalgalarıdır. Bilim hareketleri ölçebilir, test edebilir ve açıklayabilir ve bu tür zihin kontrolünün gerçek olduğunu size böyle gösterdik. Bilim bir fikre yönelik karşıt ya da destekleyici kanıtın toplandığı yavaş bir süreçtir. Bazıları bu mistik fenomenin bilimin sınırlarıyla uyuşmadığını söylerler. Olabilir. Ama o zaman da telekinezi tamamıyla kişisel bir ikna meselesi haline gelir. Eğer bir şey bilimsel olarak test edilemezse o zaman bilimsel olarak tanımlanamaz. Bu yüzden bizim araştırmalarımızın sonucu olarak ortaya çıkan bulgu şudur ki, bu gücün içimizde olduğuna inanmayı her ne kadar istesek de telekinezi için destek yetersiz kalmaktadır. Yetenekleriniz akla durgunluk verici ancak şimdilik sadece filmlerle sınırlı.
Aşağıda like butonunu basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.